Mutluluk bizim için bir hedeftir. Ama anahtarı sevgidir. Sevgi olmadığı takdirde hiçbir zaman mutluluk yolculuğuna çıkamayız ve Allah'ın bizler için vaaz ettiği o mükafatlara sahip olmak noktasında en üst noktada Allah'ın sevgisine nail olamayız. İşte bu dünyada en mutlu kişi kimdir? İnsanlara mutluluk verendir. Muhterem Efendimiz ne diyor? Derdiniz mi var? Etrafınızdaki bütün insanların dertlerine koşun. Öyleyse derdinizin dermanı ne? Derdinizin dermanı etraftaki insanların dertlerine yardımcı olmak, çözmek. O zaman biz herkesi seviyoruz. Neden herkesi seviyoruz? Çünkü herkesi sevdiğimiz zaman Allah Teala herkesin sevgisiyle bizi mutlu ediyor. Bizim için düşman yok. İnsanlar bize düşman olabilir. Herkes ne ekerse onu biçer. Ama biz asla kimseye düşman olamayız. Biz yaradılanı severiz, Yaradan'dan ötürü.